Kıyamazdı anam bize, babam git dedi gurbete. Yokluk vardı köyümüzde, hasret kaldım dündarlıya. Yokluk vardı köyümüzde, hasret kaldım dündarlıya. Yoksulluktan çıktık yola, gurbet yazılmış alnıma. Giden gelmiyor yurduma, hasret kaldım dündarlıya. Giden gelmiyor yurduma, hasret kaldım koca çaya. Tahıldaktan uzun kıra, sap çekerdik sırtımızda. İmkan yoktu babamızda, hasret kaldım dündarlıya. İmkan yoktu babamızda, hasret kaldım koca çaya. Dert çekerim sine sine, gün görmedim içesine. Giden geri gelmese de, hasret kaldım dündarlıya. Giden geri gelmese de, hasret kaldım koca çaya. Gurbetçi hemşerilerimize armağan olsun.